Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Enis Kirazoglu ve Enis Kirazoglu kanalındasınız. Yanımda da çok sevgili Şebnem Oyunda kanalının sahibi.
Şebnem oyunda. <laughs> Ben varım yani Şebnem.
<laughs> Büyük bir sürpriz.
<laughs>
Bu ayıcık bize izleyicilerimizden bir hediye olarak gelmiş.
Evet. Benim bir tanecik arkadaşımdan.
Sağ olsun. Evet.
<laughs> Bizi takip ettiği için.
Evet. Bizi takip ettiği için.
Ayı da görme.
Evet.
Verir misin? Kafasını kopartacaksın. <gasps> Ne yaptın lan?
Bir daha benim mekanıma hediye istemiyorum.
Senin mekanda gelmedi o zaten.
Evet.
Çok pisliksin ya.
Şebnem Oyunda kanalı bıraktı bugün. Bugün artık bundan sonra benle birlikte olacaksınız.
Korkmamak için aldım yanıma, tamam mı bunu?
Sen zaten korkmuyorsun ki, ben korkuyorum.
Korkmamak için. Çok korkuyorum, aman tanrım. Korku payıcıma sayılır.
Şimdi sevgili arkadaşlar.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Ben oynuyorum oyunu bu arada.
Evet, mutlu musunuz? Enis oynuyor.
<laughs> Bayağıdır ben oynuyorum.
Bunu demek istiyordum.
Şebnem
Geçen oyunda da sen oynadın. Gerçi sonra bir korktum bir ara. Bir şeyler oldu. Bana verdin de.
evet korktum ve gene ileride gene korkup gene sana verebilirim. Çünkü gerçekten ben oyun oynarken korkuyorum. Böyle bir şey var.
Kafanı kaldırır mısın aşkım? Bir şey görmüyorsun. Ha, tamam. Tepede neler varmış bakalım. Buraları geçtik diye hatırlıyorum. Ben almıştım.
Geçtik ama sevlemedi ya. Şimdi o yüzden bir daha hemen hızlıca oynayıp sev alacak şekilde.
Ha. Ne aldın? Kereviz mi aldın yanına?
Yok, o herb canı iyileştiriyor onlar ya.
Ha.
Bu kapıyı açamıyoruz. En son açamıyorduk. Hala açamıyoruz.
Ya midem bulandı bak.
Ya sıkıntı ne biliyor musun?
Çok kötü oynuyorsun <laughs> diyeceğim şimdi.
<laughs> Hayır hayır.
Herkes saldıracak yani.
Şundan dolayı midem bulanıyor.
Şimdi bunu ben yapsam bir sürü şey söylerlerdi. Aman Şebnem ablanın kamera yönetimi de şöyleymiş.
Kamera yönetimi ne lan?
<laughs>
Sanki yeni bir şey genel müdürlük pozisyonu gibi.
Aynen.
<laughs> Kamera yönetimi.
<coughs> Bunu
Ha, buna bakmıştık zaten burası.
sen tabii hatırlamıyorsun.
Sıkıntı ne biliyor musun?
Sen bayılmıştın çünkü o esnada.
<laughs> Benim başım ağrıyordu.
<laughs>
Sıkıntımız şu Şebnem'im. Şöyle bir sıkıntı yaşadık. Sen kamera hareketlerinden dolayı şundan aslında izleyenlerin veya benim veya senin şu anda miden bulanıyor. Büyük ekrana bakarak oynuyoruz ya, çok fark ediyor. Ben bugün monitörde oynadım mesela. İzlerken hiç rahatsız olmadım. İzleyen insan da rahatsız olmadı. Ufak. Anneni!
Ha, ne güzel. Duvarın içine
Bu yoktu.
olmuş. O zaten kim? Mia değil herhalde o. Kim bu?
Sen kim köpeksin lan?
Zombimsi bir şey herhalde.
Canım şöyle dolaşırsan.
Geyiğe bin kaç aşkım.
Şöyle. Şunu şöyle ekarte edersek.
Ya duvarın içinden çıkmış. Kapıdan mı geçemeyecek? Orada da saklanmış ha sinsi sinsi.
Ne bileyim, belki geçemez.
Acaba oyunu başa alıp duvara yaklaşıp şöyle bir bakınsak. O anda çıksa. Belki korkunç olur ha.
Şebnem şu an altıma edeceğim ya.
Tüm ışıkları açtık. Daha ne yapalım Enis ya?
Ya bana şöyle oyunlar oynattırmayın ya.
Ben oynayayım.
Ya lanet olsun ya.
Ne yapayım aşkım? Benim oynamamı da istemiyorlar.
Kamera sesini almıyordur kızım, bağırarak konuş. Bağırarak söyle. Az önceki cümleyi bir daha bağırarak söylemeni istiyorum.
Hayır. <laughs> Bunu sesli ifade edemem.
<laughs> Şimdi ha, burası safe house. Burada başımıza bir şey gelmez benim tahminim. Nereden safe house olduğunu anladım biliyor musun? Of, 12 mermi. Adamsın.
Yeşil kutudan mı?
Bu arada ben onu öldürürüm ha. O ölebilen bir şeye benziyor.
Ne oldu, bir <laughs> gaz geldi sana.
O ölebilen bir şeye benziyor. Mesela bak şimdi bunu...
Güvenli odaya gelince.
Burada mesela neleri kombinleyebileceğim bir şey var mı? Bunları kombinleyebiliyor muyum? Yok. Kombinledim. Tamam. Boşalttım burayı. First aid yaptım. Okey. Buraya şey, üzerindeki eşyaları buraya bırakabiliyorsun.
Ha doğru. En başta şöyle bir şey söylemişti. Fazlan varsa koyabilirsin demişti.
Dear Courtney, those bastards are looking for me, but maybe this gives you a chance to escape. To escape, you have to find leaves shaped like dog heads. Ha, köpek kafasına benzer bir şey bulman lazım diyor. Buradan kaçmak için.
Evet. Odaların altında bir yerde.
Room, dissection room underground. Get it. It's key out. Şey, alttaki odada, yer altındaki bilmem ne odası, dissection odasında böyle bir şey varmış. O bulabileceğin yer oradaymış. Yer altındaki dissection odası dediği şey de yer altındaki dissection odası. Ama orası neresi <laughs> onu bilmiyorum. Buradan kaçmanın bir yol olduğunu pek zannetmiyorum açıkçası. Ya dur bir dakika ya. Allah Allah. Siz görmüyorsunuz şu anda ama ekranda Capcom internete bağlanamadığın yazıları çıkartıyor ve beni delirtiyor.
Kilitli.
Fark ettim, teşekkür ederim. Bilgi paylaşımı için çok sağ ol.
Çok zorlama diye söyledim canım. Her yer merdiven.
Ha bak şuradan ben aşağı akayım.
Aynen. Nerede merdiven görürsen in bence artık.
Bu kapılar niye sert sert kapanıyor bu kapılar ya?
Sert hiç kapanmıyor. Tam tersine çok böyle yumuşak kapanıyor. Tak diye hiçbir ses duymadık ki hiç. Şuradan mı çıktı o? Kalıntılar var.
Diğer taraftan kilitliymiş Şebnem.
Kapıyı kapattı evet.
O kapıyı kapatınca da sanki buradan kaçmam gerekecekmiş ve o kapıyı kapattığım için kaçarken biraz saniyeler... Çünkü tam onun çıkabileceği yerlere benziyor buralar.
Evet. Tam o duvarlar.
Ya bu zevkli bir oyun mu şimdi? <laughs>
Korkunç oldu.
Ben bundan sıyrılırım.
Hakikaten öldü ya bir mermiyle.
Ölmedi be, manyak mısın?
Dışarıdasın galiba. Burası neresi? Yok, içeridesin.
Ne bileyim ben ya.
Bak bak.
Oradan bakmasaydık.
Ben bununla kafa tutacağım kardeşim.
Baksana hiç gelemiyor. Zaten Allah'ından bulmuş o ya. Sana gelesiye kadar ölecekti zaten o.
Ha. Oo!
Bunlar acaba kaybolan 20 kişiden ikisi mi?
Bunlarla savaşıyormuşuz. Ben de diyorum mermileri niye alıyoruz? Bu Baker ailesinde hiçbir şey olmuyor ki. Meğersem bunları öldürmek içinmiş. İnşallah yerden kalkmıyorsunuzdur hacılar.
Onları da duraksatıyorsun işte Baker ailesini.
Heh, iki mermim kaldı. Ne güzel hepsini
Bulursun bir yerden, etrafına bak bari.
patates ettim.
O kadar çok oda var ki.
Ben bunu nasıl öldüreceğim? Toparlan, toparlan bana bak.
Hih, boşa.
Ay.
Boşa gitti, görüyor musun?
Oho. Bu ne bu? Molotov kokteyli de gelip atayım gideyim o zaman. Ben bunları nasıl öldüreceğim?
Kapat kapıyı, çık git oradan ya.
Ya yürüyün gidin ya.
Bak ne güzel kapıyı kapatınca. Oh, kafamız rahat.
Yok, kapıyı kapatınca da açıyor.
Açmıyor da bir duvarların arasından şöyle şöyle çıkıyor ya. <laughs> Öyle yapar gene. Bence burada mermi olabilir. Etrafına bak. İhtiyacın olacak.
Oh, buldum vallahi. Buranın haritasını da aldım. Aslında haritaya hiç biz bakmıyoruz ama harita önemli bir şey Şebnem.
Daha yeni aldık. Bak.
Doğru diyorsun. Daha yeni aldık. Ancak <laughs> ve lakin ki mesela bak. Dissection room görüyor musun? Dissection room'da biz alacağımız şey.
Evet.
Ama o kadar kalabalık ki orası Dissection room'a aslında şimdi 12 mermim var. Gitsem harcarım hepsini. Ama önce burayı bir temizleyeyim bakayım. Ne var ne yok burada bir görelim. Bu ne? Ha, Scorpion Key. Bu bir yerin kapısını açacak. O net. Aa, yerim yok. Bu paralar ne işe yarıyor ya?
Ya paraları at ya.
Hah, yer açıldı.
Paraya mı ihtiyacımız var? Nasıl açtın yeri?
Şey, kombin ettim elimdeki şeyleri. Herb. Herb'e yer yok diyor. Herb'e neden yer yok? Çünkü treasure potu var. Ya bırak treasure potuyu falan ya. At gitsin bunu ya. Bir dakika. Nasıl atıyorduk lan? Bu değil. Can daha önemli bir şey. Manyak. Hatta şu canı kullanacağım.
Buradan aşağı inersem Dissection Room'un diğer tarafından çıkabilir miyim? Çıkabilirim. Bu anahtar işe yarar mı acaba? Hangi anahtarım nerede benim? Şu. Peki bu kilidi kullanarak açabilir miyim burayı? Açamam. Buranın özel bir anahtarı var. Demek ki Dissection Key'e gideceğim. Belki oradan aldığım bir anahtarla burayı açacağım sonra. Dissection Room'a gidip. Demek ki ben onlara kafa tutacağım Şebnem.
Herhalde canım, onları öldürmeden bir yere gidemezsin.
Ama ayıp oluyor.
Hı.
Ya çok mermi harcadım ya.
Tek mermiyle de ölmüyorlar ki.
Bu odaya girdik mi biz?
Girdim bak, bir tane daha çıktı.
Girmedim ben bu odaya girmedim. 4 mermiyle ölüyorlar. Hesap ettim. 3 mermiyle ölüyorlar. 3 tane headshot mermisiyle kafadan 3 kere vurursanız ölüyorlar. En azından easy seviyesinde. Aa, burası geldiğim yere gitti.
Aynı yere çıktı değil mi?
Evet, aynı yere çıktı. Ama şimdi gene öldüremeyeceğim onları Şebnem'im.
O zaman mermi bak, şunu kırsana.
Şimdi gördüm ben. Ulan bunlar yoktan mı var ediyor benim mermim bittikçe? <laughs> Kolayda oynuyoruz ayağına. Nerede şimdi bu keresteler?
Yine aynı yer değil mi burası ya? Buradan geçtim.
Aynı yer geçemedim ya buradan işte. Geri kaçtım. Hatırlamıyor musun?
Bak şu sağ tarafında olabilirler. Hah, evet geldi.
Bir de gelsin. Ay arkamda! Arkamdan çıktığını fark etmemiştim.
Dön vur.
Çirkin kafanı benden uzak tut. Lanet olası pislik. Nasıl? Amerikan aksanımı beğendin mi? Hepiniz sürünün yerler. Şimdi. Anam sen nesin? Sen shotgun'sın. Shotgun'ın maalesef yok. Keşke olsa. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Devam ediyorum Şebnem.
Devam et Enis.
<laughs> Niye 500 saat sonra söyledin? <laughs>
Etrafa bakmaya çalışıyorum.
Hayır bir dakika. Bu kapı açılsın. Ya hayır. Ben burada boşuna mı mermi harcadım? E buranın da kilidi yok.
Sende de hiçbir şey yok ya. Hiçbir yönden gidemiyorsun oraya.
Bak burası yılan işareti istiyor. O zaman bakalım bir Skorpion neresiymiş. Bak Skorpion şurası, gördün mü? Yukarı çıkacağız. Ana koridordaki oda. Bak işaretler var, görüyor musun? Skorpion işareti var.
Hayır görmüyorum.
Nasıl görmüyorsun lan? Şu kırmızı çizgi. Monitoring room'un solunda.
Ha anahtarı gördüm. Anahtarı mı almaya gideceksin?
Ha, anahtarın...
Tamam evet gördüm.
Ay, aldığım anahtarın nerede kullanılabileceğini öğrendim şu an. Skorpion anahtarı almıştım ya.
Hı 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 hı.
Onun nerede kullanılabileceğini haritaya bakınca görüyor musun?
Evet gördük. Anahtar işareti vardı.
Ya bak bunlar okeyim. Bunlar çıksın. Tamam mı? Mermi olduğu sürece olur. Ama Baker ailesi denilen pis herifler ölmüyor. Ve onlar ölmedikçe beni delirtiyor. Buradan nereden yukarı çıkacağım lan? Şuradan mı yukarı çıkacağım? Buradan yukarı çıkacağım galiba. Yo, burası bir şey odası. Buraya girmemiştim.
Evet buraya girmedim. Bak orada açılacak yerler var.
Bakacağım zaten şimdi ama kesin içinden bir şey çıkacak.
Çıksın. Lara. Aa boş. Lara nerede acaba?
Al Lara.
Lara sen misin? Kalk yerine yat.
Lara ya. Allah aşkına Lara bir dur ya. Bir daha çıkarsa patatesim, onu söyleyeyim. Kırmızı el işareti var. Niye acaba?
Bunların hepsi canlanıp kalkmışlar. Bir tanesini bulsan şanslısın yani. Yatarken vurursun kafasına. Neyse bizimkinin ismi yazmıyor değil mi? Mia yazmıyor. Mia'yı zaten gördük ya. Arabaya geldi.
Niye yazmıyor da o kadar geldim elim boş dönmeyeydim ya.
Kurtulmaya çalışmışlar ya. Bak orada bir tane var. O da canlanır ha. Şeyin içindeki, torbanın içindeki.
Ya moralim bozuldu. Geldim burada iki mermi harcadım ve evime dönüyorum şu anda.
Senin de her şeye moralin bozuluyor Enis ya. Vurmayacaksın da ne yapacaksın?
Ya bunu öldüremeyeceğim.
Bak kalktı.
Kalksın, ne yapayım, öldüremeyeceğim.
Etrafa bak o zaman şey al.
Yukarı çıkacağım.
Mermi al. Yukarı çıkamıyorlar galiba onlar.
Skorpion olan o da şu an sağda kalıyor. Okey.
Aha, geliyor.
Geliyor da ne yapayım Şebnem?
Bu duvarlara ne olmuş ya? Pis pis. Duvarların içinden çıkıyorlar. Yanlış yerdesin.
Yanlış yere gittim ya.
Şimdi geri döneceksin bir sürü.
Bak kapının diğer tarafında.
Evet.
Hiç yapma.
Aa gelemedi.
Heh.
Beyinleri yok bunların mı? Düz git bebeğim.
Tam şu oda.
Evet.
Allah aşkına şu kapıyı aç artık.
Kapat kapat.
Kapatamıyorum. Ha.
Aynı yerdeyiz ya. Bu odaya gelmiştik daha önce. Tamam git şurada bak sağ tarafta.
Ay orası kilitli yer. Kilitli olduğunu belirtiyor orası. Buraya köpek kafası alıp işte buraya koyacağım köpek kafasını ve kaçacağım buradan.
Ya bunu yaptık daha önce. 3 tane köpek kafası almıştık hatırlıyorum.
Şimdi bir dakika, bu benim kullanabileceğim bir Scorpion anahtarı daha var mı? Ona bakıyorum şu an. Yılan yılan bir tane daha var bak üst katta. Üst kata çıkacağım ve şurada kullanacağım bu anahtarı. Bir anahtarı birden fazla yerde kullanabiliyorsun.
Haritayı iyi ki aldın ya. Yolumuzu yordamımızı biliyoruz.
Sola gideceğim. Şuraya gireceğim. Ay kesin bir şey çıkacak.
Ya böyle oyun bitmez oğlum. Tabii ki de çıkacak.
Bu arada babaannenin odasına giriş galiba bu. Şebnem. Evet, babaannenin odasına gireceğim.
Aa evet. Yazık onu da kurtaralım ya. Yaşıyor mu hala? Uyanıktı. Ha, elinde.
Orada.
Evet silahla seni bekliyor.
Geldi Baker. Geldi Baker.
Baker gelecek. Seni bulacak.
Şebnem.
Korkutayım mı aşkım seni? Baker gelecek.
They say, once family, always family.
Kapat da görmesin bari. Kapıyı açık görürse gelir.
Babaanne yok tabi.
Babaanne de iyi geziyor ha. Aa al işte silah alsana.
Alamıyorum, yer yok. Bekle Şebnem.
İyileştir kendini. Bitir onları. Sıfır onlar zaten. Atsana onlara.
Şunu atacağım. Şu Mia'nın verdiği teybi atıyorum artık.
At bence de izledik. Ne gerek var?
Niye atamıyorum Mia'nın teybini ya?
Hatırası var. Kalbin el vermiyor atmaya. Ya bir daha Mia'yı bulamazsan.
Bunu mu atsam? Bunu atıyorum ya o zaman.
O neydi? Niye attın?
Ne bileyim ben.
Oğlum haritayı falan atmadın değil mi?
Alamıyorum.
Geri al o zaman attığın şeyi.
Haritayı atmadım.
Vazgeçtik o zaman. Seni arıyorlar.
Fark ettim.
Al.
Ya.
Lazım olur. Dişini kırarlarsa en azından. <laughs> Lazım olabilir. Bak kolumuzu aldılar yani. Niye dişimizi de kırmasınlar?
Bir dakika. I'm tired of chasing all these shitheads around the yard. The next time one of our guests runs away, hide the dog head leaves so they can't get... Ha. Kovalamaktan dolayı bıktım buradaki insanları diyor. Bir dahakine kaçmaya çalışırlarsa diyor, köpek kafasını sakla diyor.
Evet.
Şöyle sakla diyor. Oturma odasındaki grandfather clock, The book in the recreation room'daki kitap. Dissection room, basement katındaki dissection room. Living room'daki oturma odasındaki grandfather saatine, yani büyük baba saatine ulaşabiliyoruz zaten. Hatırlıyorum ben. Bir büyük baba saati vardı oturma odasında. Oradan biz bir şey almıştık. Recreation room'daki book'u almadık sanırsam. Dissection room'daki şeye gidemedik çünkü oraya gidecek anahtarımız yok şu an için. Şu an Recreation room'daki şeyi aldık mı book'u biz? Recreation room book diyor. Hiç hatırlamıyorum biliyor musun?
Aldın mı?
Vallahi benim o mermiye ihtiyacım var. Baksana şuna ne kadar çok dolmuş ya.
Bir şey söyleyeceğim. O gidiyoruz kutuya bırakabiliyoruz ya güvenli odada.
Evet, oraya bıraksaymışız keşke.
Ama sonra gelip alacak mıyız geri?
Ay!
Onlar kendi aralarında şakalaşıyorlar. Senlik bir şey yok.
<laughs> Ya yemin ediyorum kalbimi indirdiniz ya. Al. Selam. Niye shotgun alamıyorum?
Aa. Koş koş. Merdiven vardı orada bir tane, gördün mü? Sağ tarafında.
Are you having fun yet?
Merdiven değil mi?
Ya merdiven değildi o. Ben niye bu silahı elime alamıyorum dostum, onu anlamadım. Ay yanlışlıkla bastım ya. Buradaki kitabı aldık mı biz?
Gitti bir mermi.
Ya bey amca gözünü seveyim defol git ya.
Çık ya.
Ay ama odadaki bir şey vardır.
Here it comes. You can't hide from me, boy.
Broken'mış. Ha, bunu aşağıdaki şeyle değiştireceğim Şebnem. Ben şunu değiştireyim hazır bu herif buradayken. Allah'ın apaçisi. Shot.
Yalnız artık evi iyice tanıdık ve hakim olduk değil mi?
Evet, hakim olduk şu anda. Şunu bir değiştirelim şimdi. Şimdi diyor ki shotgun alamazsın zaten pek çok item'ım var diyor. Bunları atsam attım. Ama discard items.
Parayı at ya, parayı at.
Ulan bu para bir yerde işime yarayacaktı benim ama hadi bakalım.
E alamaz mıyız? O zaman git yeşil kutuya koy. Sonra ama gene yeşil kutuya geri dönüp onu alacak mıyız? Çok zaman kaybı. Yeşil kutuyu yanımıza taşısak gene olmuyor.
Mecburen attım, ne yapayım Şebnem.
E gene kapı kapandı.
Eline diğerini ver ya. Sahteyi.
Öyle yapacağım işte. Sahteye vereceğim zaten. Anladın mı? Mantık bu zaten. Şunu da şuraya taşıdım mı şu an bu silahı kullanabiliyorum. Niye kullanamıyorum? Allah Allah. Gene mi yanlış şey verdim? Evet bu da kırıkmış. Yanlış şey vermişim.
Al onu koy önce.
Tamam, kırık olan bu, okey. Bunu vereceğim.
Tamam. Heh.
Tamam.
Tamam. Şimdi oldu. Yukarı çık, yukarıdalar.
Şimdi benim o babaannenin odasından benim bir şey almam lazım.
Saat.
Tamam mı? Living room, oturma odasındaki saat bu. Babaannenin odasında da bir şey var.
Saatten bir şey aldın mı?
Almadım. Ya hatırlamıyorum aldım almadım ama ipuçları var.
E ben.
Yani sonuçta benim babaannenin odasına şu an yönlendirecek bir şey var elimde ve babaannenin odasına ben daha bakamadım tam olarak. Eksik bir şey kalmış olabilir. En azından şu Baker'ı pompalıyla haşat edebilirsem bana bir zaman verir. Bir yılan şeyi alsam şuralara gireceğim de yılan şeyi alamıyorum ki.
Çünkü etrafa çok bakmıyoruz.
Hayır işte şu an aslında doğru gidiyoruz. Bir sıkıntımız yok. Sadece...
Sen eğilerek mi gidiyorsun ya? Biraz ayakta gitsen. Ya da kafanı mı kaldıracaksın, ne yapacaksın? Vallahi midem bulandı Enis.
Dur şimdi.
Herkesin özel eşyalarını karıştırıp okudun ya. Aa, mermi aldım.
Ya bu kadar mı ya?
Dişe bakmaya da doyamadın. <laughs>
E şimdi nereye gideceğim?
Burada bir şey yok.
Bayağı burada bir şey yok gerçekten de. Şu an bakıyorum anahtarı kullanabileceğim başka yer var mı diye ama bir yerde biz bir şey unuttuk ama neyi unuttuk acaba?
Baştan başlayalım.
<laughs> Yok artık daha neler.
Yeni bir başlangıç yapalım. Onun altında bir şey yok değil mi ya? Bir kafanın altında.
Neyse o zaman bu bölümden bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde bulmuş olarak karşılarına çıkmayı umalım en azından. <laughs> Çok içine sinmedi mi? <laughs> Yani bu bölüm bitsin artık zaten, baksana kaç dakika olmuş.
Oo, aman Allah'ım.
Aman Allah'ım çok dakikalar olmuş.
Aman Allah'ım, çok dakikalar olmuş.
Şu Baker denilen namussuz gelmeden bu telim ben bayağı gerginim zaten. Bilmiyorum yansıyor mu yansımıyor mu. Çok da şu an sallayamıyorum yansıyıp yansımadığını. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Şebnem Oyunda kanalıyla beraberdik. Şebnem Oyunda kanalının enerjisiyle videoyu kapatıyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs> Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.